Lisans öğrencilerimizin sıkça sordukları soru. Hocam yatırım yapıyor musunuz? Hangi kağıda yatırım yapıyorsunuz? Hangi kağıdı alalım? Bu sorunun cevabını vermek oldukça zordur. Ancak Doğru Borsa kitabıyla bu soruların cevabını bulacaklardır. Yalın, açık, anlaşılır bir şekilde ele alınan bu kitap her seviyedeki yatırımcının başucu kitabı olacaktır. Beşinci baskıdan altıncı baskıya doğru giden bu kitap bu sözlerimizi de desteklemektedir. Böyle bir eseri ortaya koyan tüm yazarlara teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.
Herkese iyi günler. Bir karınca gündemde tekrar bir araya geldik. Enteresan bir haber düştü Bloomberg'den. Neydi bu haber? Ee, Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir şirket Fiba Yenilenebilir Enerji şirketinin hisselerini almaktan son dakikada vazgeçti. Aslında yaklaşık bir, bir buçuk aydır bu konuda bir görüşmeler yapılıyordu. E, ciddi anlamda bir pazarlık vardı ki bunun bağlantısı da Türkiye heyetinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmesiyle beraber başlamıştı. Körfez sermayesinin belki de ilk gelişi olacaktı bu. Türkiye için çok önemliydi. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri bu fiyatın, bu özellikle borsa fiyatının aşırı derecede yüksek olduğunu gerekçe göstererek almaktan vazgeçti. Şimdi burada bir tartışma konusu çıkıyor. Hocam hatırlarsanız Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı'nın gittiği bir gezide Birleşik Arap Emirlikleri Maliye Bakanı şöyle bir ifade kullanmıştı. Türkiye'nin kıyıda köşede kalmış birkaç değeriyle ilgileniyoruz. Ancak biraz daha fırsatların cazip olmasını, yani T L'nin biraz daha değer yitirmesini bekliyoruz gibi bir ifade kullanmıştı. Ve Türkiye'ye gelmeye başladılar, görüşmelere başladılar. Bunun dışında da FIBA'nın dışında da bir iki şirketle daha görüştüklerini biliyoruz. Şimdi burada sorum şu hocam. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bu şirket borsa fiyatını gerekçe göstererek neden vazgeçti hocam? Yani burada acaba fiyat konusunda şirketle anlaşamaz mıydı? Bir çağrı yükümlülüğünden kaçmak amacıyla mı yaptı bunu? Yani onun altına girmemek için ekstradan, çünkü biliyorsunuz yönetim değiştiği zaman aynı zamanda bir çağrı yükümlülüğü doğuyor. Çağrı yükümlülüğü de şu anda cari fiyata yakın bir yerden yapılması gerekiyor son düzenlemelerle.
Bu borsa fiyatları hocam yüksek olması gerçekten halka açık şirketler değil, genel olarak da söylüyorum ama şu an önceliğimiz halka açık şirketlerde. Yabancı için ürkütücü mü?
Tabii bugün ben Suat Olgun'un da attığı müthiş bir tweet vardı sabah.
Çok güzeldi bu arada Suat'ın, evet.
Evet, müthiş bir tweet vardı. <laughs> Hani biz <laughs> aylardır bunu söylüyoruz dedi e, Suat Reis. Demek ki yabancı, <laughs> aptal yabancı değil dedi. Öncelikle o tweet için e, tebrik etmek lazım. Müthiş teşhisti. Artık bizim yatırımcılarımızın şunu çözmesi lazım. Borsada belirlenen fiyatlar adına fair value dediğimiz, Türkçe'ye makul fiyat olarak çevrilen ama ne hikmetse K G K insanlar bunu anlamasın diye gerçeğe uygun değer gibi saçma bir Türkçe ile çevirdiği bir fiyattır o. T F R S on üç gerçeğe uygun değer. Bu olması gereken gerçek fiyat demek değildir. Ya artık şunu küçük yatırımcılar anlasın. Yani borsada belirlenen fiyata sadece ve sadece muhasebe itiraz edemez. Niye edemez? Siz muhasebeye, sizin örneğin bir hisse yatırımınız var. Aktifi fiyatlayacaksınız. Borsadaki fiyatıyla fiyatlarsınız. Kimse gelip niye bunu yazdın diyemez kardeşim. Kotasyonda alış satışta bu geldi dersin. Bu kadardır. Fair value'dur o. Gerçek fiyat değildir. Bunu demekten dilimizde tüy bitti. Bir de gerçek fiyat vardır. Gerçek fiyat. Gerçek fiyat borsa fiyatından fazlaysa siz o senede borsada ne yapmanız lazım başkanım? Almanız lazım. Gerçek fiyat borsa fiyatından düşükse o senedi ne yapmanız lazım? Satmanız lazım.
Yapmamız gerekir.
Adam da geldi diyor ki kardeşim diyor bu pahalı. Yani diyor <laughs> dekoderlik yapalım. Senin gerçek fiyatın bize göre bu değil.
Yani borsadaki fiyat aslında Türkiye'ye belki de bir yabancı sermaye girişinin önüne de geçmiş oldu. Ama peki hocam şöyle bir borsada inanış var. Yani borsaya baz alıyoruz ama aslında genel olarak mesela dolar bazında çok ucuz, ucuzuz deniliyor. Neye göre ucuzuz hocam? Mesela bir A bankası, B bankası ya da A holding, B şirketi gerçekten dolar bazında ucuz olması onun değerleme açısından, ki bu sizin esas konunuz, ucuz olduğu anlamına gelir mi hocam?
Çok güzel bir şey diyeceğim. Buradan da Okan Yorgancı'yı hani refere edeceğim. Martı'yı Amerika'dan alalım, Türk borsasına koyalım. Sentleri gördü değil mi? Bir doların aşağısını gördü. Türk borsasında öyle olsaydı şey mi diyecektik?
Evet.
Martı dolar <laughs> olarak çok ucuz. Yahu bizim şirketler dolar mı kazanıyor? Ya bizim şirketler dolar mı kazanıyor?
İşte hepsi burada örneği hocam. Hocam hepsi burada örneği. Hepsi burada. Türkiye'de T L kazanırken Amerikan borsasında T L ile kazandığı için çakıldı hocam.
Bu kadar.
Senin dolar kazanmıyorsa şirketin, sen şunu diyemezsin ki dolara göre bu şirket ucuz dolar bazında. Diyemezsin yahu. Neden diyemezsin? Bakın gene bizim yüzde yetmiş gerçek yabancı borsamızda olsa, yani küresel olarak dünyanın her yerinden para akışına o yaşansa, o zaman herkes aynı şeyi anlasın diye, değil mi? Dünyanın her yerinden insan var. Diyebilirim ki dolar olarak bakıyor. Ya sende yabancı yok ki ya. Hans yok ki sende. John yok ki. Jack yok ki. Yok böyle bir şey. Artık şunu, ya bunları bırakmazsak yatırımcı büyük zarar görecek. Aptal bir yabancı bekleniyor başkanım.
Evet hocam, çok doğru.
Aptal bir yabancı bekleniyor. Biz çok akıllıyız. Biz cinalıyız. Yabancı aptalı gelecek, bizden yukarıdan malı alacak ya. Ya bunu bekleyin abi siz. Bunu bekleyin.
Yani biraz da yüzleştik değil mi hocam bu gerçeğimizle bugün?
Tabii ki yüzleştik. Bakınız T T K üç yüz yetmiş altıda T T K üç yüz yetmiş altıda kur zararı yazmama istisnası uzadı. Öyle değil mi başkanım?
Hocam T T K dediğiniz nedir? Biraz açar mısınız?
Türk Ticaret Kanunu üç yüz yetmiş altıncı maddede kur zararı yazmama istisnasını bir yıl daha uzattı.
Tamam.
Niye uzattı ya? Soruyorum, niye uzatırsınız bunu? Şirketler iflastan korunsun diye. Hangi konuda korunsun diye uzatıyorsunuz? Kur zararı yüzünden gerçekleşmemiş. O zaman siz kurların sıçramasını mı bekliyorsunuz? Kurlar sıçrayacaksa yabancı niye şimdi gelsin?
Evet. Daha sonra gelecek, daha daha ucuz alacak.
Yabancıların koca koca mali müşavirleri bu kararı görünce ne diyecek? Ne diyecek? Aa, kur sıçrayacak demek gidecek. Kur sıçrayacak demek dediyse de dönüp ne diyecek finans direktörü sahibi?
Bekleyelim biraz.
Efendim bunlar böyle bir şey yaptı Türkiye. Herhalde kur sıçrayacak, biz biraz daha bekleyelim diyecek.
Hocam bu Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım'ın masamda duruyor dediği, be, bekliyorlar dediği de ondan olabilir mi acaba? Bir kur krizi, yani çok da dolara girmek istemiyorum ama kur krizi bekliyorlar da ya da kurun yükselmesini bekliyorlar da mı bekliyorlar? Ya da kuru belirli yere çekin mi demek istiyorlar sizce?
Şimdi işa, sizin bir lafınız var. İşaretleri okuma sanatı. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. İşte bugün, bugünkü T T K üç yüz yetmiş altı kararı bir işaret.
Evet.
Gaye Hanım'ın sözleri bir işaret. Çünkü Gaye Hanım'ın masasında herhalde e, güzel dilekler durmuyor. İki tane konu e, pazarlık masasında duruyor. Bir kur, iki faiz.
Evet.
E şimdi ben bunları okuduğumda ben diyorum ki bu işaretlerden otorite kurun sıçrayacağını mı bekliyor? Yabancı bu fiyatlardan diyelim girdi. Niye girecek? Getiri elde etmek için girecek. Kurda sıçrama o getirisini hemen ne yapacak?
Düşürecek.
Alacak.
Bu sinyalleri böyle vermeyin. Veya açıktan verin. Veya bu devalüasyonu yaşayacaksak hemen yaşayalım. Rica ediyorum. <laughs>
Peki hocam, bugünkü o Fiba enerjinin alınmaması, fiyatın, borsa fiyatın, cari fiyatının yüksek olduğunun gerekçe gösterilmesi Türkiye açısından biraz görünüm olarak kötü bir örnek mi ya da çok da e, münferit bir olay mı?
Şu anda kalbim münferit olarak değerlendirmek istiyor. Çünkü ben çok
Hocam sizin kalbiniz milliyetçi bir kalp, onun için e, <laughs> biraz...
Evet. Çok güzel şirketlerimiz olduğunu biliyorum ama tabii ki kötü. Borsanın mazeret gösterilmesi kötü. Bu ne demek? Yayınımızın başında dedim. Borsanızda belirlenen fiyatlar diyor. Gerçek fiyat değil.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bize her konuda yazabilirsiniz. Konu burada konuşup tartışmamızı istediğiniz konuları bize yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.